Herkese merhaba, Siyah Futbol'a hoş geldiniz. Ben Volkan, yayıncı arkadaşım Buray'la size beklenmedik bir video sunuyoruz. Buğra, bu videonun çekileceğinden haberi yoktu. Bir sürpriz yaptım, direkt aradım. Şu anda konu ne, içerik ne hiçbir şey bilmiyor. Konuştukça, yüz ifadesini gördükçe siz de zaten anlayacaksınız. Konumuz, hiçbir tahminin var mı acaba?
Konumuz vallahi
Kümede kalma mücadelesi veren bir takımın yapmış olduğu transferle ilgili bir konuşma yapacağız da. Hiçbir bilgin, fikrin var mı?
e, yok.
Yok. Ben hemen başlayayım o zaman.
Hayır.
Kümede kalma mücadelesi veren Galatasaray'da önemli bir gelişme.
Ya şimdi
Bir dakika sözümü kesme.
şimdi bu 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 hani bu şeyi hani böyle konuşmasak da sen kaleci transferinden bahsediyorsun, Pena'nın kale transferi.
Anonsumu yapayım. Şimdi e, on beşinci sırada olan ve küme kümeye düşme mesafesinde sadece üç puan geride fazla fazla olarak, yani bir maça bakan Galatasaray'da kümede kalmak için inanılmaz bir mücadele var.
Barcelona B
Ve bu sayede de Bate, Bafetimbi Gomis Galatasaray'a geri geldi.
yok artık.
Evet, evet. Ee, kümede kalmayı bırakın.
Bu haber kesin mi?
Evet, kümede kalmayı bırakın. Bafetimbi Gomis Galatasaray'ı bence iyi uğraşırsa ilk ona bile sokacak bu sezon. Ondan dolayı burayla bu videoyu yapıyoruz. Bir buçuk yıl için iki milyon euro ödenecek Bafetimbi'ye. Ee, ama yalnız şöyle bir sıkıntı var Buğra. Bu yönetim, bu yönetim gençleşme aşamasında bir projeyle yola başladı ve ve Fatih
Ben patladı ellerinde, patladı. Böyle gençleştirme projesi olmaz. Bu şekilde olmaz. Öyle gençleştirme politikası mı olur?
otuz yedi yaşındaki gencecik, e, oyuncuyu alıp şimdi Fatih Terim'i kovduktan sonra gençleşme politikası bitti galiba ve otuz yedi otuz sekiz yaşlarındaki oyunculara bakıyor Galatasaray. Artık kümede kalmak için elinden geleni yapıyor. E, Melo da gelecek diye duydum. E, kırk yaşında galiba o da.
Şimdi bir dakika şu kümede bir dakika arkadaşım, şu kümeden düşme olayını bir geçebilir miyiz?
Yavaş yavaş Atiba da belki iyi bir parayla alınabilir.
Büyük bir camiayız biz.
on beş
Böyle yakıştırmalar hoş değil.
o, ben değil.
Ben burada
Ben değil, numaralar söylüyor. Puan tablosuna bir bakar mısın? on beşinci sıradasınız ve küme düşme potasıyla aranızda sadece üç puan var. Bunun açıklamasını söyle.
olabilir. Olabilir. Tarihin en kötü e, performansını sergiliyor olabiliriz. Ama e, Gomis transferi doğru bir transferdir bence.
Ee, çünkü zaten gençler var takımda ama sen lider oyuncu yok yani. Anladın mı? Gomis bu liderlik eksiğini, abilik eksiğini kapatacak bir oyuncu hırsıyla bence. Bence güzel bir transfer oldu. Hani tamam gençleştirme politikamız devam ediyor. Zaten takımın yarısı genç.
otuz beş otuz altı yaşına gelmiş dünya yıldızı bir Arda Turan'ınız var.
Ama araya gençleri araya serpiştirirsin.
O abilik yapamıyor mu?
Doğru transfer. Gol problemimiz vardı. Yani bence çözüldü yani Gomis'le.
Diagne'nin paylaşımını görmedin galiba. Diagne bir paylaşım yaptı. Kralların olduğu yer diye otuz gol yazmış Diagne. Ee, Gomis'e de yirmi dokuz gol yazmış. Ee, bu da çok manidar geldi bana. Asıl kral benim mesajımı mı veriyor acaba diye de duymadan söylemeden geçemeyeceğim.
Şimdi
Galiba güzel bir çekişme olacak ve bu da Galatasaray'a yarayacak. Yani şöyle söyleyeyim, ilk ona girmeniz garanti gibi bir şey bence. onuncu olursunuz bu sezon kesin. Gü- gü- Büyük bir başarı. Büyük bir başarı. Şunu söyleyeyim, sen gülmeye devam et. Şimdi gençlik politikası dediler. Genç genç oyunculara getirdiler. Fatih Terim'e sabredilmedi. Fatih Terim kovuldu. Ve hemen ardından da otuz yedi yaşındaki oyuncuyla anlaşma sağlandı. Şimdi bu yönetimin felsefesine uyuyor mu uymuyor mu? Tezat değil mi? Eğer Fatih Terim'i kovdularsa yaşlılık politikası uyguladıkları için kendilerini de kovmaları gerekmez mi?
bana mı sordun soruyu?
Gerek Evet, soruyorum.
Okey.
E, Yani
Tamam ben e, dediğim gibi bak görüşümü daha önceden de söylemiştim. E, Gomis transferi doğru bir transferdir. Gecikmiş bir transferdir. Zaten Gomis'i kaybetmemiz de saçma bir olaydı ama şimdi bence doğru yolu geç de olsa buldular diye düşünüyorum. Al, alacağı para çok önemli. İnşallah senelik iki buçuk milyonu falan geçmiyordur yani.
bir buçuk, bir buçuk.
Kaç?
Bir buçuk yıl için iki milyon euro.
Güzel, güzel. Uygun bir fiyat bence. Günümüz futbolunda o bir para değil yani.
Yani yaklaşık şöyle bir otuz milyon T L. Bir şey değil ya.
Ya tamam da futbol dünyasında İngiltere Premier Ligi'nde bir oyuncuya senelik üç milyon veriyorlar yani ve bu yedek oyuncu oluyor genelde.
Feda olsun.
Bence bu güzel bir olay. Gomis'in zaten e, son iki sezondaki performansı ortada. Galatasaray'ın performansını mutlaka yükseltecektir. Ben Gomis'in yanında bir tecrübeli transfer daha bekliyorum. Bir, bir, bir yaşlı yani otuz otuzlu yaşlarında çok tecrübeli bir oyuncu bekliyorum.
Arda'yı geri getirelim. Ya Melo. Melo geliyor.
Melo da olur. Olur. Olur.
Yani kırk beş yaşında galiba şu anda kendisi ama yine de oynar yani.
Ben ve Ya şu anda dediğim gibi e, bir tane daha lider oyuncuya ihtiyacımız var. E, Galatasaray'ın zaten halihazırda genç oyuncuları var. Bu yeterli. Bir, bir transfer daha gerekiyor. Inaki Pena geldi kaleye. Ben bu transferi başarılı bulmadım.
Evet.
Barcelona'nın B takımında ikinci lig, üçüncü lig takımından sen kaleci transferi yapıyorsun. Tecrübeli de değil.
Vizyon, vizyon.
Bana göre kaleci de kaleci, alacağın kaleci tecrübeli olmalıydı. Muslera'yı aratmamalıydı. İsmail Çüpe'yle de olmuyor yani. Gördük biz bunu.
Okan Koçuk gelseydi keşke.
Yani senin de dediğin gibi ikinci lige mi düşmemiz gerekiyor bu İnakilerle Minakilerle olmayacağını? Ya bu yönetim artık risk transferinden bıkmadı mı? Zaten Galatasaray e, on, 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 e, onuncu sıranın altında, on beşinci sırada mı ne?
on beş, on beş. on beş ben hatırlatayım.
Ha, yani şimdi sence bizim kaleci adayını ikinci lig, İspanya ikinci ligin takımının genç bir kalecisini mi transfer etmemiz gerekiyordu?
Ya Şubat ayında Muslera geliyor ama.
Türkiye'de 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 genç oyuncu bitti de İspanya'nın ikinci liginden bir oyuncu mu almamız gerekiyordu? Barcelona'nın B takımına mı kaldık biz?
İşte Muslera geliyor ya.
Inaki Pena kimdir arkadaşım? Niye alıyorsun bu adamı?
Ya
Zaten sen patlamadın mı? Ulan sen genç transfer yapa yapa takımın zaten kötü durumda. Sen takımın kimyasıyla niye bu kadar oynuyorsun? Al iki tane, üç tane. Bak çok zor değil. Çok zor değil. Bir tane adam gibi libero olacaksın. Tecrübeli. Bir forvet alacaksın. Bunu yaptın zaten. Bir de orta sahaya takviye yapacaksın arkadaşım. Bu kadar zor mu ya bu?
Arda'yı geri getirin. Göbeği eritsin gelsin.
Ya Arda da değil. Bize orta sahanın arkasında topları toplayabilen, top dağıtımını bilen, hırçın, top kapmasını bilen kesici bir orta saha lazım. Çift, iki tane orta saha lazım. Bir, bir hata yönelik böyle Morutan'la falan olmayacak bu iş ama. Olmaz bu adamlarla. Bu adamlar yedek adamlar. Anlatamıyorum, dilimde tüy bitti. Galatasaray'a adam gibi iki tane orta saha lazım. Biri defans yönelik, biri hata yönelik. Yeter artık ya. Yok Morutan, yok Embik, yok Gümbük. Nedir bu arkadaşım? Genç oyuncu transferi, tekrar diyorum. Alttan gelir. Genç dediğin adam alttan gelir. Takımda abiler olur, lider oyuncular olur. Yanına serpiştirirsin genç oyuncuları. Yok kaleciyi alıyor, yok defans alıyor. Tamam, defans oyuncusu, iyi bir defans oyuncumuz var. Ama olmaz yani. Bak bunlar risk transferidir arkadaşım. Alacağın genç oyuncuyu direkt on bire koyamazsın. Bunlar risk transferidir. Beyin mi gerekiyor? Beyin ya. Bunu anlamak çok zor değil ki. Bir genç oyuncu transferi risk olup olmayacağını, ilk on birde tutup tutmayacağını Bilmek yani bilemezsin yani. Buna para adayamazsın. Önce ilk on birin için adam gibi oyuncular alırsın. Tam performans vereceğine inandığın. Ondan sonra risk, risk, riske girersin. Böyle geleceğe yönelik transfer yaparsın. Bu da bu oyuncular ilk on bire girer ya da girmez. Ama performansı etkilemez.
Anlıyorum.
Ben artık burama kadar geldi yani. Beyin yok mu acaba? Hakaret etmek istemiyorum. Bu yönetimde akıl yok mu? Bakın sayın yönetim. Hasbelkader girersiniz, beni dinlersiniz. Arkadaşım bakın e, gençlik politikasını izlemek, yani takımı gençleştirme yapmak hemen olmaz. beş yıl alır en az. Altyapıya iyi bir altyapı sağlarsın. Anladın mı? Çok iyi e, gözlem ekibi kurarsın. Sonra ileride e, iyi olacağını düşüneceğin gençleri alırsın, zamanla kadroya sokarsın. Pat diye sokmazsın yani. Böyle bir şey yok ya. Kaç tane genç oyuncumuz var bizim on birde ya?
Eriyorlar çünkü. Eriyorlar. Yok oluyorlar.
Ya ben ben grupta dediğim zaman bu tarihin en kötü Galatasaray derken bunu kastediyordum. Olmaz böyle transferler. Florkin hatırlıyor musun?
Evet. Perez, Florkin, Petre.
Yemin ediyorum Florkin hepsinden daha iyi. Vallahi daha iyi, billahi daha iyi.
Romanyalılar.
Florkin, e, Florkin Uruguaylı'ydı.
Şey diyorum, Petre'yi falan diyorum.
O, Ovidiu Petri'den bahsediyorsun. O da iyi transferdi. O da iyi transferdi.
Evet. Ama o tutamadı işte.
Bunlar çok kötü birader. Morutan falan rezalet olmaz. Morutan'dan sen üç sene sonra verim alırsın. Sen şampiyonluk hedefleyen bir takımsan çat diye gençleri koyup oynayamazsın. Sayın Fatih Terim, bu transferleri gerçekten bu ilk on biri kurarken bilinçli bir şekilde mi yaptınız? Üstünüzde baskı mı vardı ben anlamıyorum. Ama sizin gibi bir üstad bilerek bunu yapmış olamaz.
Ne vardı sence?
Koy beni Galatasaray'ın başına, koy beni Galatasaray'ın başına. Yarın ben bu takımı şampiyon yapmazsam benim adım Buğra Soykan değil.
Bura şampiyonluğa gelmişken Gomis gitti. Saçma sapan bir <coughs> bahaneyle, bir tartışmayla gitti. Neymiş efendim, şampiyonlukta en büyük pay benimmiş dediği için Muslera üstüne yürümüş, Fatih Terim hadi lan bas git oradan gibilerinden laflar söylemiş falan diyelim. üç yıl geçti değil mi gideli Gomis? Şimdi geri geldi. Gomis'in yeri Gomis'in yeri Gomis'le dolduruldu.
Muslera ile arada problem olabilir mi?
Bu arada da otuz beş milyon eurodan fazla para harcandı.
Bu şimdi yazık değil mi bu Galatasaray taraftarına?
Şimdi bir dakika, otuz beş, otuz beş milyon T L diyecektim galiba.
Soğukta, sıcakta taraftar otuz beş milyon euro edindiğim bilgiye göre.
Neye? Ha, ha, harcanmış paralardan bahsediyorsun.
Falcao'ları falan da saysana. Harcandı.
Anladım.
Boşa gitti. Şimdi bu sahaya gelen, stadyuma gelen, destekleyen, sıcakta, soğukta, karda, kışta gidip de G S Store'dan malzemeler alan, harçlıklarını yatıran, bütün fedakarlık yapan taraftarların otuz beş milyon eurosu çöpe atılmıştır. Yazık günah değil mi? O taraftarı sen nasıl tekrar sahaya getireceksin ya da sahaya getirmeyi bırak, sevdalıdır gelir adam. O insana nasıl bağış yaptıracaksın ya da ne bileyim nasıl bilezik aldıracaksın? Dursun Özbek hani bilezikçilik yapıyordu ya, Ahmet Çakar hocamız söylüyordu.
Şimdi bu bilezikçiliği geçelim. Bu bilezik o geçmişte kaldı artık.
Tamam.
Onu geç.
Bir de G S Store'lara bu adamları nasıl yollayacaksın? İnsan düşünmez mi? Ulan üç yıl boyunca otuz beş milyon euromuz gitti. Yazık değil mi bu paraya? Ben, benim param boşa gidiyor. Enayi miyim ben demez mi taraftar?
Bak şimdi yiğidi öldü. Yiğidi öldür. Hakkını yemeyelim. Galatasaray iyi transferler yaptı. İyi transferler yaptı. Buna bir bunu inkar edemem. Falcao transferini geçiyorum.
Evet canım. Dünya yıldızı Falcao geldi.
<laughs> Ya bak bu konuda zaten sıkıntı da. Benim, benim kastım o değil. Ee, Marka transferi gibi iyi transferler yaptı Galatasaray.
Marco iyi.
Bak bu bir kumardı zaten. Marka tutmayabilirdi de. Değil mi? Tutmayabilirdi ama tuttu.
Tuttu, iyi oldu.
Ama işte bu bütün oyuncular için geçerli değil yani. Şimdi sen otuz beş milyon zarara girdi Galatasaray diyorsun ama günümüz futbolunda otuz beş milyon İngiltere üçüncü ligindeki takım harcıyor. Yani bu günümüz futbolunda bunlar para değil yani. Bunları şimdi bu, buna girmeyelim ama yanlış Galatasaray yönetimi yanlış şeyler yaptığı kadar doğrular da yaptı.
dört yüz milyon T L'den fazla. dört yüz milyon T L.
Şimdi e, ona bakarsan biz bizim şu an takımda dört tane iyi genç oyuncu var. Ya bunları satsan zaten dört, e, altmış yetmiş milyon para kazanırsın yani.
Öyle diyorsun.
Bence e, kar zarar olayına girmeyelim. Bence bir tek Falcao'da kötü iş yaptılar.
Tamam da şimdi yani Gomis'in transferiyle birlikte kaos da başladı. Çünkü yani artık V A R da var. V A R'dan dolayı biliyorsun offside'larda da sıkıntı olacak Gomis'te. Peki yani şimdi offside handikapı olan bir insan V A R gelmişken transfer olması nasıl bir sıkıntıdır? Hani bu Burak Yılmaz offside'ı değil. Thierry Henry'nin offside sıkıntısı değil. Bu Gomis'in bir offside sıkıntısı var biliyorsun yani. V A R da var şu anda.
Evet.
Hani zırt pırt düdük çalınacak. Çünkü adam hep önde olacak yani yirmi beş santim, otuz santim, yeri gelecek otuz beş santim.
Doğru. Doğru. Ben ama e,
Yani hissiyatına göre bu offside e, uzaklığı değişecek.
Gomis'e evet doğrudur. Gomis'e uygun e, değişiklikler yapılabilir Türkiye Süper Ligi'nde.
Tabii bandaj falan da kullanılabilir. Doğru söylüyorsun. Ee, biliyorsun her, Gomis her gol attığında Aleyna Tilki'nin Sen Olsan Bari şarkısı da çalıyordu.
Tabii. Evet.
Galiba e, Sen Olsan Bari e, Türk Telekom Stadyumu'na geri dönüyor.
Peki.
Ee, edindiğim bil- duy- e, Edindiğim bilgilere göre Aleyna Tilki bir tweet atmış.
Evet.
Gomis'in fotoğrafını paylaşarak vücudumda kırılmadık kemik bırakmadı mesajı yazmış. Bu konuda bir düşüncen var mıdır? Yani nasıl kırılıyor bu kemikler? Ne oldu acaba? Hani yemek yerken mi oldu?
Ee, Aleyna, Aleyna Tilki sevdiğimiz bir genç arkadaşımız.
Ne, nedir yani bu?
Ee, rüyasında görmüş diyorum herhalde. Bunu da hani paylaşmak istemiş.
Rüyasında mı kırılmış kemikleri?
Galiba öyle.
Ee, Gomis yavaş ciğerimi söktün. Neyse. E, Torrent'le ilgili konuşalım şimdi de.
Evet.
Şimdi Torrent e, oyun taktiğini gizli tuttuğu Tuzlaspor hazırlık maçında altı iki yenildi. Yani Tuzlaspor Galatasaray'ı tuzlayarak yendi.
Tabii. Bu bir evet, tuzlayarak yenmiş.
Tuzlayarak.
Evet, evet.
Yani.
Güzel, güzel bir başlık.
Yağlayarak değil, tuzlayarak. Buna ne diyeceksin?
Güz-, güzel bir başlık. Ee, ama ben e, takımda genç oyuncuları görmek istedi Torrent.
Gördü ama başka bir şey gördü.
Ee, e, <laughs> duruma bakılırsa e, biraz fazla tuzu kaçmış yani.
Taktik işe yaramamış.
<laughs> Yok, yaramamış. <laughs> Strateji de olabilir.
Bilmiyorum artık.
Hani özel, özel taktiğini göstermek istemiş olabilir.
Yağlayarak olsaydı daha iyi olurdu. Şimdi tuzlayarak.
Ama ben e, transfer markete girdiğim zaman orada taktiği yazıyor zaten. dört iki üç bir oynatıyormuş.
Taktik şu ya, önüne geleni içine al.
Keşke transfer marketi arayıp o <laughs> gizli <laughs> stratejisini paylaştırmasa.
Taktik şu. Her geleni gol al. Her geleni içine al. Şimdi içine almıştan, almaktan bahsetmişken Galatasaray kalecilerinden de bahsetmek istiyorum. Şimdi bu sefer Fatih başlamadı.
Gerçekten
İsmail Çipe sakatlandığı için e, Fatih oynayacak diye düşünülüyordu ama Fatih oyuna başlamadı.
diyorum.
Tabii.
Bir saniye.
Ben konuşmaya devam edeyim. Hemen konuşmaya devam edeyim. İlk on birde Berk başladı kaleci olarak. Sonra Fatih girdi ve Fatih'in oyun sırasında başı döndü. Ve Fatih oyundan çıkmak zorunda kaldı. İki kalecisi olan Galatasaray sonunda yani Fatih'in başı döndüğü için oyundan çıktığından dolayı kalecisiz kaldı. Ve özel bir izinle ilk yarıda oynamış olan Berk sahaya geri döndü. Yani Galatasaray'ın iki kalecisi Berk çıktı, tekrar oyuna girdi. Yani bu konu hakkında neler düşünüyorsun?
Ee, bu konu hakkında neler düşünüyorum? Bu ben teknik ekibin her kararına saygı duyuyorum. Ben hani bu konuda diyecek bir şeyim yok şu anda ki hiçbir şekilde e, yüklenmem. Torrent de olsa e, teknik ekibi de hiçbir şey söyleyemem. Şu anda ben bu konuda eleştiri yapmak istemiyorum.
Tabii.
Tuhaf şeyler olabilir.
Köşeye sıkışınca kaçın. Şimdi altyapıdan bir tane üçüncü kaleci olamaz mıydı sahada? Madem gençleştirme politikası uyguluyorsun.
Ee, o
Altyapıdaki kaleci üçüncü kaleci olarak bench'te oturtursan bunun ne zararı vardı? Niye rezil oluyorsun? Berk giriyor, Berk çıkıyor, Fatih giriyor, Fatih çıkıyor, yine Berk giriyor.
şimdi ben ben şimdi olayın ar- arka planını bilmediğim için bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
Anlat, anlatıyorum sana. Berk oyuna başlıyor kaleci.
Tamam.
Sonra oyundan çıkıyor, hazırlık maçı ya. Fatih oyuna giriyor. Fatih'in başı dönüyor. Artık özel bir günü mü var, neyi varsa artık.
Hı hı.
Geçmiş olsun arkadaşımıza da. Umarım tekrar gerçekleşmez bu durum. Fatih oyundan çıkmak zorunda kalıyor. Torrent geriye bir bakıyor bench'e. Ana kaleci yok. Kimi sokacağız oyuna? Yani kaos. Rezaletler dolu bir maç yani.
Evet, ben dediğim gibi bu konuda bu konunun ar- arka planını bilmiyorum. Hiçbir şey demek istemiyorum. Olabilir.
Ben sana bu konunun arka planından biraz bahsedeyim. Bu olaylardan dolayı Galatasaray'da Domenec Torrent gözden düştü. Ve İspanyol çalıştırıcı Alanyaspor karşılaşmasında da mağlup olması durumunda gönderilecek diye bir haber var.
Evet.
Ve e, teknik direktör adaylarından birisi Okan Buruk, diğeri de Bülent Korkmaz olarak söyleniyor. Sabahın haberine göre. Ne düşünüyorsun?
Ben Bülent, Bülent Korkma, Korkmaz'a ya şimdi bir dakika biz neyi konuşuyoruz yani şimdi daha adam maça çıkmamış.
Torrent'i diyor.
<laughs> Yani hani bu konuda yani ben Torrent'e tabii ki ya şu an onu mu konuşacağız yani düştüğümüz duruma bak.
Torrent'i kovuyoruz.
Türkiye'de neler oluyor böyle aman Allah'ım.
Yani kümede tutmak için artık elinden geleni yapıyor Galatasaray yönetimi.
Şimdi şimdi daha Torrent maça çıkmadan Torrent'in yerine kim geleceği konuşuyorsak Türk futbolu zaten bitmiş demektir yani.
Nasıl bitmiş? Sen Tuzlaspor'a altı iki yenilmişsin. Yedek kalecin yok. Bench'te oturan.
Demek e, bu şunu gösteriyor. Üçüncü ligdeki, ikinci ligdeki takımlar ne kadar güçlü. Türkiye Ligi güçlü gösteriyor.
Tabii canım. Tabii öyle. Avrupa Fatih Galatasaray, U E F A'da namağlup Galatasaray güçsüz tabii. Denizli'ye de yenildi zaten Galatasaray.
Hazırlık maçıdır. Hazırlık maçı üzerinden yüklenmek yersiz geliyor bana.
İyi hazırlanamamışlar.
Takımın yüzde sekseni gençti zaten.
İyi hazırlanmamış.
Gençleri de görmüş olduk. Bence iyi ki de böyle bir skor çıktı ortaya ki e, gençlerin durumunda görmüş olduk.
Ba- bu arada Galatasaray e, dövmeli bir arkadaşla da anlaştı. Çok iyi bir genç. Adı Pulga.
Umarım Galatasaray'a faydası olur. Yeni bir Morutan olmaz. Bekleyip göreceğiz.
Ya ben artık bu, bu genç transferlerinden artık sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Yani lütfen bir adam gibi oyuncu alır mısınız? Yani lütfen ilk on birde oynayacak bir oyuncu, yani performansı risk olmayan bir oyuncu alır mısınız? Ya çok zor değil bu.
Tamam işte otuz yedi, otuz yedi yaşındaki bir oyuncu aldılar.
Yeter artık ya. Yani hı?
otuz yedi yaşındaki bir oyuncuyu aldılar. İlk on birde oynayabilir. Bir bakıyormuşsun Diagne patlıyormuş böyle. Gol üstüne gol atıyormuş. Gomis yedek kalıyormuş.
Ya vallahi atsın da kim atsa atsın, ben artık canım sıkılmaya başladı bu abuk subuk genç transferlerinden.
Musa Muhammed var. Seni e, çok üzdük, yıprattık bu videoda. Hazırlıksız yakalandın.
Ben hoşuma gitmedi ama bu şimdi e, sen beni mutlu etmeyeceksin belli ki.
E, ama seni mutlu edeceğim.
Her, ama bu, bu, bu programımızı izleyen Galatasaraylılar sana saygılarını güzel bir şekilde iletiyorlardır.
Edeceğim, edeceğim. Çok mutlu olacağım bir haber var bende. Hepinizi çok seviyorum.
Özellikle Tuzlaspor e, olayı pek hoş olmadı.
Ya işte ben yapmadım arkadaş. Ben tuzlamadım yani.
Bir gün belki de size böyle bir olay olur.
Neyse, seni mutlu edeyim artık. Ee, çok üzdüm, yıprattım. Yani artık hayatına olumlu şekilde devam etmeni istiyorum. Ee, Galatasaray üç sıfır galip geldi. Bu da kutlanılacak bir olay.
Evet.
Evet diyorsun, e, sanki biliyormuş gibi. Ee, Galatasaray kadın voleybol takımı Yeşilyurt'u üç sıfır yendi. Bundan dolayı da <laughs> sizi canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten inanılmaz bir galibiyete imza attınız. Yani futbol takımı kümeye düşerken kadın voleybol takımının Yeşilyurt'u üç sıfır yenmesi gerçekten moral depoladı Galatasaray camiasında.
Ben <laughs> voleybol
Galatasaray liseliler bayrakları çıkardı ve şu anda Mecidiyeköy'de geziyorlar. Yani tebrik ederim sizi de. Çok iyi bir galibiyetti. Başarılarınızın devamını diliyorum kadın voleybolunda ama.
teşekkür ediyorum.
Basketbolda da yenildiniz.
Umarım e, bu yap,
Onu da söyleyemiyorum yani. Basketbolda da yenildiniz çünkü.
umarım bu yaptığımız özel programı diğer takımlar için de yaparız.
Yaparız.
Ve bu şekilde olur.
Benim gibi dersine çalış, hazırlan, aniden baskın yap böyle. Benim sana yaptığım gibi. Görüşürüz, tamam mı?
Hayır, hayır. Bu, bu şey gelir. Teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Siyah Futbol devam edecek. Arada sırada böyle güzel videolar da çekeceğiz size. Burak arkadaşımızı artık fazla yormayalım, zamanını almayalım.
Çok güzel oldu.
Artık belki de e, yatağına atlayıp e, hüngür hüngür ağlamak istiyor. Şu anda güldüğüne bakmayın. Görüşmek üzere.
Yok, artık böyle bir şey olmayacak. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.